Aşkın oğlum, Allah senden razı olsun. Bu yola kavuşturdun bizi. Biz bu rampadan çıkamıyorduk, kapımıza araba geliyor. Allah senden razı olsun. Allah sana dünya durduksan durdursun. Yolumuz şimdi yapıldı. Sevincime uçayım. Havadan uçayım sanki. Bu kadar dua edeyim. Allah razı olsun. Allah bin kere Allah razı olsun. Aşkın Tören'den.
Tebrik edip teşekkür ediyorum. Burası köyümüzün en işlek, en merkezi noktası. Bu şekil sıcak asfalt dökülmesinden dolayı çok güzel oldu. Aşkın Başkan'a da teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı.
Yapılan bu asfalt hizmetinden dolayı öncelikle Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yapılması gereken bir hizmetti ve de yapıldı. Yapılan hizmet ortada. Güzelliğini görüyoruz. Tekrar tekrar beyefendiye teşekkür ediyoruz. Aşkın Başkan'a saygılar sunuyorum.
Aşkın başından Allah razı olsun. Çok güzel oldu. Rahat gidip rahat geldik. Çok teşekkür ederim ona. Böyle yardım olduğu için.
Teşekkür ediyoruz.
E, bu yolunda böyle gördüğümüz gibi köyün merkezi çok güzel oldu, e, oldu burası. Aşkın Başkanımıza yine teşekkür ediyoruz.
Yollar bayağı yapılan yer iyi oluyor. Ya şimdi bizim bu yola bir geldi asfalt. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. İyi. Teşekkür ederiz yani yaptıkları için.